Geldim. Geldim, geldim. Hoş geldiniz çocuklar. Girin içeri. Ay ne bu havanın hali böyle?
Çok fena kar başladı Firuze abla.
Hani bugün hava güzel olacaktı. İster misiniz yeni yıla karlar içinde girelim?
Vallahi ben isterim. Eğer kar yağarsa uçuşlar iptal olur. E o zaman ben de yılbaşında Tuğçe'yle olurum.
Kapa şu şam ağzını, gideceğiz. Merak etmeyin. Uçak kalkmazsa ben sihirle götürürüm.
<laughs> Başladı gene sihirli esprileri. Hadi girin içeri. Size bir sürprizim var.
Şuraya bakın. Aa, ağacımızı süslemişsin. Nereden buldun bunu Firuze abla?
Tavan arasından çıkardım. Beğendiniz mi?
Çok güzel olmuş da. Ya biz bu gece gidiyoruz. Yılbaşında burada olmayacağız. Niye boş boşuna hazırladın ki?
Boşu boşuna olur muymuş? Siz burada olmasanız bile ben sizin hediyelerinizi hazırladım.
Hangisi benim?
Kırmızı paket.
Benimki?
Yeşil.
Benimki de siyah olan herhalde. En büyüğü benim.
Ay, Cemcim bu senin değil. Babanın hediyesi. Seninki burada. Şu mavi kutu.
Aa, aa.
Açın bakalım hediyelerinizi beğenecek misiniz?
Avni, kapa şu pencereyi.
Ey, kapatam.
İçeriye kar giriyor.
Kapatamam halacığım, kapatamam. Çok acil işim var.
Ay ne yapıyorsun öyle ikide bir teleskopun camlarını silip silip?
Gökyüzüne bakıyorum halacığım.
Gökyüzünde ne var?
Ay, inanmayacaksın ama bir şemsiye var. Şemsiyenin altında da kimler var tahmin et.
O kadar yüksekte şemsiye olmaz. Olsa olsa paraşüt olur, o da bu havada olmaz.
Ama inan halacığım şemsiye var. Altında kim var biliyor musun? Betüş Hanım. Betüş Hanım açtı zaten şemsiyeyi. Yanında da Eda ile kızı var.
Millet dışarıda tipiden birbirini göremiyor, sen perileri görüyorsun.
Halacığım bak kendin de bak. Şu evlerin üstünde bak nokta gibi gözüküyor, gördün mü? Bak oradalar işte, oradalar.
Ver şunu bana.
Ama ama halacığım.
Geç bakayım. Geç içeri dedim ha! Kasık kadar olduğuna bakmayacağım. Tokadı poponu patlatacağım şimdi. Geç içeri otur dedim.
Geçtim halacığım, geçtim.
Geç. Geç. Hmm.
Suzan iki ne olacak?
Of ya. Saat kaç oldu? Ne annemler ne babamlar gelmedi.
Saat dokuz. İçimde uçağı kaçırdığımıza dair bir his var.
Kına yak bari.
Şşş, didişmeyin bakayım. Birileri geldi işte çok şükür.
Şimdi görürsünüz uçağı kaçırdık mı kaçırmadık mı?
Hmm.
Of. Firuze sen hala gitmedin mi?
Çocukları yalnız mı bıraksaydın?
Ee, Edalar gelmediler mi?
Ne geldiler ne de haber verdiler.
Ya biz de yoldan telefonla aradık. Ne kafe ne de Yavuzların evi cevap vermiyor. Allah kahretsin, tam o sırada telefonun şarjı bitti. Olacak iş değil yani. Biz de eve geldiler sandık.
Demek ikisi de çıktı ama hala yoldalar. Ya tabii canım, biz şuradan şuraya dört saatte geldik. Kim bilir onlar saat kaçta gelecekler.
Keşke birinden birinin cep telefonu olsaydı haberleşebilseydik yani.
Heh, lafıma geldi mi baba? Ya şimdi ben dışarıda kalsaydım hem de cep telefonum olmadan bana nasıl ulaşacaktınız? Yani merak etmez miydiniz beni? Bana cep telefonu lazım mıymış değil miymiş?
Bana bak Cem, zaten canım burnumda. Fırsatçılık yapıp benim sinirimi tepeme attırma, kırmayayım kalbini.
Ne oldu baba?
Daha ne olsun? Uçak iptal edildi, o yüzden yılbaşını evde geçireceğiz.
Ya.
Ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.